Bakın değerli arkadaşlar, şu bina dikkatimi çekti. İki katlı, villa tipli. Berbat bir durumda. Şöyle biraz hafif olsa risk alalım. Bu manzaraları göstermek istiyorum sizlere. Bakın çevre duvarları nasıl. Şu şekilde olmuş. Ağır hasarlı. Enkaz henüz kaldırılmamış. Bakın şöyle biraz daha riske girelim, içeri girelim. Allah'a emanet. Bakın. Çok tehlikeli. Uzun zamandır enkazlara girmiyordum. Bakın dostlar bu şekilde. Yaklaşık 3-4 aydır enkazlara girmiyordum. İlk kez giriyorum. Uzun zaman sonra hemen geri çıkalım. Çünkü depremler olmaya devam ediyor. Önceki akşam büyük bir deprem oldu burada yine 2,5 şiddetinde. Kisecik tarafında çok salladı. Görüyorsunuz durum bu şekilde. Şimdi Bedi Sabuncu'ya doğru gideceğim. Karşı tarafa doğru. Bölgede devam ediyoruz çekim yapmaya. Yüncüoğlu apartmanı bakın. Burayı bence orta hasarlı mı? Çünkü bakın kerpiç duvar örmüşler yıkılan yere. Ama bina berbat duruyor. Büyük ihtimal orta hasarlıdır burası. Artık nasıl burayı geri toparlayacaklarsa toparladın. Burada hangi cesaretle oturacaksın? Öyle de bir şey var dostlar. Yani buralarda zor oturulmaz. Bakın size şunu göstereyim. Demin ayağıma çarptı. Kombi. Oda termostatı. 750 lira 1000 lira değerinde bir ürün. Atıl durumda sokakta. Enkazdan çıkmış işte. Bina da bu şekilde. Bakın kenarlara hep buldukları resim, kitap vesaire şeyleri koymuşlar. Daire sahipleri gelip alır diye. Aile resimlerini falan. Kenarlarda var. Şimdi Bedi Sabuncu Okulu'na doğru gidiyorum. Bakın karşıda enkaz etraflarında hurdacılar toplamalara devam ediyor. Bakın her köşede. Kadın orada toprağa eşiyor bakın. Yerde oturmuş çömelmiş. Toprağa eşerek demir arıyor. İşte ne bulursa artık. Demir bulur, para bulur, altın bulur. Burada enkazlarda her şey çıkabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu bir sektör haline gelmiş. Aslında buna izin verilmemesi gerekiyor. Kendi görüşüm. Bakın şurada da bir çukur oluşmuş.
Muhtemelen bu videoyu 2 ya da 3 part şeklinde atacağız. Çünkü çok uzun bir video oluyor. Ama çok da güzel bir video oluyor. Hiç girmediğimiz yerlere, görmediğimiz yerlere geliyoruz. Ara sokaklardayız. Bakın oluşan çukurlara. Şu şekilde. Bitkiler de açıyor. Bedi Sabuncu Ortaokulu. Hemen bahçesine girelim. Okulu da inceleyelim ne durumda.